Herkese selam millet. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Arkadaşlar videoya Sefaköy'de başlıyorum. Ama emin olun kayda Halkalı'da başladım. Halkalı'dan buraya gelene kadar bir türlü videoya giriş yapamadım. Çünkü her yerde yolları kazmışlar. Devamlı bir yol çalışması, devamlı bir yollarda böyle bir kazılmalar, etmeler, bilmem neler, tümsekler derken bir türlü videoya başlayamadım. Ya ben valla bu işi anlayamadım ya. Bakın ben bu Halkalı'da İstanbul'daki yirmi yılımın on beş yılını burada, yok on beş yılını demeyeyim, on iki yılını burada geçirmişimdir. Ya ben buranın daha inşaatının bittiğini göremedim ya. Vallahi göremeyeceğiz de galiba ha. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? O yollar her seferinde değişti. Yok alt geçidi değişti, yok üst geçidi değişti, yok metrosu yapıldı, yok falanca sitesi geldi, yok hastanesi bilmem. Derken abi bak bak burada bile hala şey var, görüyor musun ya? Oğlum bu nasıl iş lan? Vallahi bu nasıl iş ben anlamadım ha. Devamlı böyle bir inşaat tozu. Bak her yer böyle bak bunlardan. Buraya da gelecekler demek ki de daha buraya gelememişler. Oraları bitirip buraya gelememişler. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerindedir umarım. Arkadaşlar bugün aslına bakarsanız hani spesifik bir konular konuşmak istiyordum ama Halkalı'dan geç çıktım. Ve saat altıda YouTube toplantım var. Bu toplantıda önemli. Bu toplantıda Doğan Kabak da olacak ve ona gecikmeden yetişmek istiyorum. Onun için yani çok fazla spesifik konuları uzun uzun anlatacağım bir motovlog yerine galiba böyle işte yerine daha fazla yolda neler yapıyoruz, nasıl gidiyoruz gibilerinden spontane bir video olacak. Ama olsun, motovlog videolarımız seviliyor, motovlog videoları özleniyor. Ben de bir o kadar çok özlüyorum ve seviyorum. Maksat beraber olmak, beraber bir şeyleri paylaşmak arkadaşlar. Ya buradan giriş vardı. Bak girişi de kapatmışlar, trafiğe kapatmışlar, ta ileriden vermişler. Ya arkadaş bu nasıl iş ya? Şimdi bak normalde ben buradan çıkarım E beşe bağlanırdım. Ama şimdi E beşe bağlanırsam yolum çok uzayacak. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Buradan Sefaköy'den direkt şeye ineyim. Basın Ekspres'e ineyim. Basın Ekspres'ten bastırayım. Yeniköy'e gideyim. En mantıklısı o olacak. Görüyor musun bak, dünyanın yolunu kazıyorlar. Her yer böyle ya. Allah Allah. Beyler siz bir şey söyleyeceğim yalnız. Geç kalmışsınız ya. Bu işleri seçimden önce yapacaksınız. Yani şu anda buraların tertemiz olması lazımdı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi YouTube toplantısı var bugün. YouTube toplantısı bugün önemli, keyifli bir toplantı olacak. Doğan Kabak konuğumuz olacak. Onunla güzel bir sohbet edeceğiz. Muhabbet edeceğiz. YouTube üzerine konuşacağız. Paylaşımlar üzerine konuşacağız. Neler yapılabilir, neler yapabiliriz üzerine konuşacağız. Böyle keyifli bir toplantı olacak. Onun için o toplantıya gecikmemem lazım. Şimdi şuralardan kaçarsak. Abi ya, of ya, aman be.
Bu nedir ya? Bir de şundan telif yeriz biz şimdi ha. Sırf gürültü kirliliği, sırf bilmem ne. Yani biz diyoruz ki siyaseti hani parti tutmayı takım tutmaya benzetmeyin. Takım tutmak gibi partileri korumayın, tutmayın diyoruz ama abi sen zaten propagandanı bile futbol maçına çıkar gibi yapıyorsun. Sonra tabii insanlar takım tutar gibi parti tutarlar. Ne yapacaklar? Şarkılar, türküler otobüslerin üzerinde. Saçma sapan ya. Vallahi saçma sapan. Şuraya bak. Ay, her yer çukur. Her yer çukur. Aşağı otopark. Şurada da aşağı ineriz bu taraftan. Selamünaleyküm. Abi İlhan abi evrak getirdim. Aynen İlhan Öztürk. Yakışıklı olan. En yakışıklı olan. Aynen aynen o. o. <laughs> Evet, şimdi buradan arkadaşlar Basın Ekspres'e çıkar. Oradan Tem'den basarsak yarım saatte Yeniköy'de oluruz diye düşünüyorum. Geçenlerde bir video gördüm arkadaşlar. Çok enteresanıma gitti ya. Vallahi insanlar artık farklı olacağım diye, dikkat çekeceğim diye neler yapacağını şaşırdılar. Mevzu şu, biliyorsunuz biz motorda eğitimlerde devamlı neyi anlatıyoruz? Hani motor nereye bakarsın oraya gider diye. Bu international bir kural, gerçek bir kural. Özellikle dönüşlerde falan da bakış çok önemlidir. Bir tane motosiklet eğitmeni olduğunu söyleyen bir arkadaş video çekmiş. Böyle durduğu yerde işte U dönüşü yapıyor, böyle gidiyor. Sağ tarafa doğru dönecek. Kafayı bu tarafa çeviriyor. Sonra da altına yazmış. Hani baktığın yere giderdi. Bak başka yere bakıyorum oraya gidiyor diyor. Ya arkadaşım sen neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Sen zaten orada şu anda bir cambazlık peşindesin. Cambazlık yapıyorsun. Başka yere bakarak onu şey yapma falan. Abicim tamam, sen bir şeylerde fark yaratmak istiyor olabilirsin. Bir sürü motosiklet eğitmeni var. Ya ben biraz böyle başka bir şeyleri başka şekilde anlatayım da dikkat çekeyim diyor da olabilirsin de. Yani bu nedir abi? Ya bir de arkadaşlar valla ben şunu da anlamış değilim ya. Bakın bu motosiklet kullanmak. Motosiklet şakaya gelmez. Bunun vebali var. Yani biz insanlara devamlı anlatıyoruz. Bak motosiklet şöyle kullanılır, böyle kullanılır. Aman arkadaşlar dikkatiniz yolda olsun, bilmem ne olsun falan filan diye. Adam oraya video yüklemiş. Diyor ki bak hani diyor baktığın yere giderdi. Bak bakmıyorum yine gidiyor. Yani bu yaptıkları videonun nelere sonuç açabileceğini, nelere mal olabileceğini akıl edemiyorlar herhalde. Ve gerçekten Öyle bir durum var sanırım ya. Şimdi motora yeni başlayan biri, aa bak gördün mü ya, bakmamıza gerek yokmuş deyip motoru böyle normal bir şekilde kullanmaya çalışsa, kendi kafasına göre kullanmaya çalışsa ne olacak? İnsanları durduk yere tehlikeye atıyorsunuz. Arkadaşlar bu son zamanlarda artık ne oldu bilmiyorum. Motosiklet eğitmeni olduğunu söyleyen kişiler inanılmaz çoğaldı. Yani bu konuyla alakalı lütfen sessiz olun arkadaşlar. İnce eleyin, sık dokuyun. Her önüne gelen bilgiye inanmayın. Her ben eğitmenim diyenin söylediklerini dinlemeyin. Gerçekten hakikaten artık böyle bizim böyle ya yok abi ya bunu da dememiştir herhalde dediğimiz bir sürü olayla karşılaşmaya başladık. Hiç hoş değil. Yanlış bilgiler deli gibi dolanıyor ortalıkta. Her duyduğunuza inanmayın. Doğru güvenilir yerlerden alın bu bilgileri, eğitimleri. Eğitim kurumları da öyle zaten şu anda. Yani bir günde her şeyi öğreteceklerini iddia ediyorlar. Oğlum bir günde her şeyi nasıl öğretirsin ya? Bakın biliyorsunuz bizim bundan bir önceki videoda Pınar'a Vespa kullanmayı öğrettim. Scooter kullanmayı öğretmeye çalıştım hatta, öyle söyleyeyim size. Yani iki saatte üç saatte anca o kadar öğretebildim. Hani onun sekiz saati de ondan çok daha farklı olmayacaktır. on iki saati de farklı olmayacaktır. Bu iş bir günde öğrenilecek, bir günde hemen her şeyi öğretilecek bir iş değil yani. Oraya bakmıyorum diyor. Ama diyor motor dönüyor. E abi sen cambazlık yapıyorsun. Bir tane daha eğitmen vardı, o da elinde tenis raketiyle tenis oynatıyordu motora binerken. Yani yapılmayacak, <laughs> yapılmaması gereken ne kadar hareket varsa motosiklet eğitimlerinde onları gösteriyorlar insanlara. Ya tabii arkadaşlar bu, bunu böyle söylüyorum diye lütfen yanlış anlaşılmalar da olmasın. İşini çok güzel layığıyla yapan harikulade hocalar var. Mesela The Rider Experience Academy onlardan biri. İşte bundan önce Moto Akademi vardı, çok iyi. İşte Antalya'da bir hoca var, adını bilmiyorum, hatırlamıyorum şimdi. O iyi. Bu K T M kullanan bir hoca var. Yani var gerçekten çok güzel, çok başarılı, çok bu işi Avrupa standartlarında öğreten hocalar var. Ama bunun yanında saçma sapan konularla, saçma sapan benzetmelerle ve sonradan uydurma tekniklerle bu işi işte tepki yaratıp, efendime söyleyeyim bir reaksiyon yaratıp öne çıkmaya çalışıp işte oralardan iş toplamaya çalışan, işte müşteri kazanmaya, öğrenci kazanmaya çalışan hocalar maalesef daha bollukta. Yani ben mesela her zaman söylüyorum arkadaşlar, mesela biliyorsunuz bu Kendin Yap serisini yaptım. Orada bana diyorlar ki abi ben yapmam, benim motorum garantide bilmem ne işte, ya da işte ben serviste yaparım. Mesela onunla alakalı bana şöyle bir eleştiri geliyor. Abi diyorlar hani ben yapmayı tercih etmiyorum, motorumun da garantisi daha bitmedi, serviste yapmayı düşünüyorum ama sağ ol video için gibi yorumlar geldi. Arkadaşlar o videoları sadece motorunuzu tamir etmek için izlemeyin. O videoları aynı zamanda doğru tamir nasıl yapılıyor, doğru servis hizmeti nasıl veriliyor onu da öğrenmek için izleyin. Yani bunu izlerseniz işte o motorunuzun ön balatası değiştiğinde orada balataların ısısını diske vermesini engelleyen metal parçasının sökülüp sökülmediğini anlarsın. Efendime söyleyeyim, periyodik bakımda sadece yağ değişimi olduğunu anlarsın. Başka şeyler, başka yalanlara inanmazsın. Mesela birkaç gün önce bir gece yarısı Bolu'dan bir arkadaşımız yazdı. Onun da X S R yedi yüzü varmış. İzliyorsa da selam olsun. İşte motorunu Bolu'daki Yamaha yetkili servisini arıyor ve diyor ki işte periyodik bakımı yapılacak. Periyodik bakım internet sitesinde de biliyorsunuz Yamaha'nın fiyatları yazıyor. İşte ne yapılacaksa, ne edilecekse bütün işçilik fiyatını yazıyor mu hatırlamıyorum ama malzeme fiyatlarına kadar ve bakım detayına kadar yazıyor. Neyse bu soruyu oraya arıyor, diyorlar ki işte diyorlar tamam diyorlar, yağ, yağ filtresi ve tapo pulu değişecek diyorlar. Bunun için üç bin yüz lira ücret istiyorlar. Neyse arkadaşımız da bana yazdı, abi böyle böyle ne yapayım dedi. Ben dedi hani üç bin iki yüz lirayı da pahalı buldum, aradım sordum. Demişler ki motorun demişler senkron ayarı yapılacak. Onun için demişler üç bin iki yüz lira ücret istiyoruz. Bu arada arkadaşlar arkadaşımızın motoru altı bin kilometrede. Ben de dedim ki senkron ayarı altı bin kilometrede yapılmaz. Yapılsa bile zaten hani velev ki diyelim ki senkronu kaçmış olmaz ama hadi diyelim oldu. Senkron ayarı yapılması için bütün o deponun, deponun, her şeyin, motorun neredeyse tamamen soyulması lazım. Ve o soyulduğu zaman, o işlem yapıldığı zaman da onun ücreti arkadaşlar bin iki yüz liralık işçilik değil yani. Ona da bir eğer yani yağ değiştirmeye bin iki yüz lira işçilik alan servis ona beş bin lira işçilik alır yani, öyle söyleyeyim size. Ben dedim ki kardeşim dedim, benim motorum dedim otuz beş bin kilometrede daha senkron ayarı yapılmadı. Bu senkron ayarı kırk bin kilometrelerde yapılır. O da senkronu bozulduysa yapılır. Ve o kadar aslında yani deponun sökülmesi dışında da çok zor da bir işlem değildir falan diye söyledim. Neyse arkadaşlar dedi ki abi dedi zaten senin videonu izlemiştim, ben de anladım dedi burada öyle bir kandırmasyon olduğunu dedi. Velev ki bunun sayesinde, yani bizim Kendin Yap serisindeki videolarımız sayesinde bir arkadaşımız fazla fahiş fiyat ödemekten, inanılmaz yüksek fiyatlar ödemekten kurtulmuş oldu. Arkadaşlar tabii böyle bir şeyi Yamaha'nın yetkili servisinin söylemesi gerçekten de çok acı verici, çok yanlış bir şey. Hani bu konuyla alakalı şikayette bulunsan orada da olacak olan şey ya bizim çırak açmış telefonu olacak, ya işte yanlış söylemiş olacak, bilmem ne olacak, işte oradan mevzuyu bir şekilde kendilerine döndürecekler yani en nihayetinde. Ama demem o ki arkadaşlar bu videolar sadece elinize malzemeleri alıp kendiniz bakımları yapın diye değil. Bu videolar aynı zamanda bu bakımlar nasıl yapılıyor öğrenin ve insanlar böyle yok yağ değişiminde senkron ayarı yapacağız bilmem ne falan filan dediklerinde inanmayın diye de var. Onun için bu oynatma listesini izleyin, izlettirin, arkadaşlarınızla paylaşın, birbirinize yayın. Bu hizmeti de şu anda benden başka veren YouTube kanalı yok. Onun da kıymetini bilin, kanala abone olun. Saat beş.
Tam zamanında çıktık vallahi yola. Yarım saat sonra buralar full. İnanılmaz bir rüzgar var bu arada. Evet millet, durumlar böyle. Bugün de böyle spesifik bir konu konuşmadığımız, yolda genelde koşuşturmayla geçen bir motovlog videosu oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.